Sadık insan kimdir? Sadık insanın alametleri şunlardır. Baktığı zaman ibret alır, sustuğunda tefekkür eder, konuştuğunda zikreder, verilmeyip men edildiğinde, engellendiğinde sabreder. Verilince şükreder, belaya uğrayınca istirca eder. Yani inna lillah ve inna ileyhi raciun ayetini okur, Allahu Teala'ya sığınır. Biri ona cahilce davranırsa hilimle karşılık verir, bilgilendiğinde tevazu gösterir, öğrettiğinde rıfk ile, bir şey sorulduğu veya istendiğinde de cömertçe davranır. Yolda bulunan, kendisine başvuran için şifa, doğru yolun gösterilmesini isteyene yardımcı olur. O, sadık bir müttefik ve hayırlı bir sığınaktır. Kendi hakkı söz konusuysa kolayca razı olur. Allahu Teala'nın hakkı hususundaysa endişelidir. Onun niyeti amelinden eftal, ameli ise sözünden daha açıktır. Hak üzeredir. Sığındığı, bağlandığı haya, bildiği vera, delili, şahidi ise güvenirliliktir. Onun nurdan basireti vardır. Onunla görür, ilimden hakikatleri vardır, onunla konuşur ve yakinden delilleri vardır, onunla meseleleri yorumlar. Bu mertebeye ancak Allahu Teala için nefsiyle cihad eden, taat ederken niyeti istikamet üzere olan, gizli ve açık işlerinde Allahu Teala'dan korkan, emelini kısaltan, tehlikelerden sakınmak için tetikte olan, niyaz denizinde yelken açıp necat rüzgarını ardına alan kişi ulaşabilir. Artık onun vakitleri ganimet, ahvali ise emniyettir. Gurur diyarının gösterişine kapılmaz. Onun gurur diyarının simasının serabının parıltısı, mahşer gününün hallerini unutturmaz. Sadık insan takva üzere olur. Hasan el-Basri rahmetullahi aleyh, takva Allahu Teala'dan başkasını Allahu Teala'ya tercih etmemen ve bütün işlerin Allahu Teala'nın kudretinde olduğunu bilmendir demiştir. Vakıdi de takva, insanlara karşı dış görünüşünü süslediğin gibi Cenab-ı Allah'a karşı sırrını, içini, gönlünü süslemendir demiştir. Haris el-Muhasibi, Ahlak ve Arınma. yirmi beş Haziran Mevlana Takvimi.